Ya tam vuramadım.
Bu büyük ihtimalle tek korkak sıkıntı ama gitme istiyorsan git veya.
Gel gel. Aç çatı.
Gir gir gir.
Vuracağım. Vur. Gidin kafa atın bakıyorum. Gidin kafa atın bakıyorum.
Tamam bak.
Kapatıyorum ben.
Baygın.
Evet.
Çok iyisin. Ses yok gibi.
Tek ya tek.
Arkadaşlar poçin içinde demek.
Onun M dördünü alayım ben.
Gelsenize buraya. Sağ tarafı gelin buraya.
M dördünü alıp geliyorum.
Tam yavaş bekliyorum. <clears throat> Oyun çok az önde fight diyorlar bunlar.
Gel gidelim.
Hı hı.
Ben de misin oynadım sol tarafa.
Geliyoruz seninle.
Oynayın gel gel hepiniz oynayın gelin. Fight'ta bunlar.
Dörtlü gelin.
Oğlum aracı ses verme ses verme.
Tamam tamam. Gitmez.
Buranın çatısına çıkacağım bekleyin.
Bekliyorum abi.
Sağ evde bomba çektim.
Al alan uzak bu arada.
Sarıda ses aldım.
Oyalanmayalım yani.
Çatıda galiba. Galiba çatıda.
Çatı yapıyor.
Hangi çatı? Aa bekleyin vururum lan onu.
Sarı çatı. Bu çatıya çıkıyor böyle bu sefer.
Watch out!
Aynen orada orada orada.
Aynen çıkmış.
Arkada da adam var.
Baygın o.
Tamam.
Sen.
Burada var.
Şu baygın aşağı atladı.
Marked a location.
Çekebiliyorsunuz mu?
Tamam baygın çekeceğim.
Ölmez o.
Ben arkada oynayacağım.
Beyler çok kötü kaldım, bakmanız lazım. Beyler şurada.
Çekiyor mu?
Watch out!
Çekiyor mu?
Çekecek bakmanız lazım ama.
Şu an şey yapamıyorum.
Arkada.
Görmüyorum ki adamı.
Ben de bayılacağım. Yardım edin beyler.
Smoke atıyorum.
Tamam bıraksana. Bir kişi ya.
Aa oyun dondu. Oyun dondu.
Bomba attım o çocuğa. Gideyim basayım. Tutsanıza tut tut.
Ben tutuyorum tutuyorum.
Tut tut tut.
Ben biraz ayaklarım ben de.
Vuracağım vuracağım.
Bırakma bırakma.
Bayılma.
Bombadayım ölecek o dur.
Sakin vurup basıyorum. Ya sargı.
Tamam.
Çok iyi. Abi gidelim bence.
Gidelim gidelim direkt.
Bittiyse.
Vurmalıyız bunları.
Çıkıyor.
Bak lan Delşat sus.
Çıkıyor. Hazırlan.
Watch out!
Arkadan da bir araba geliyor lan.
Aynen gördüm.
Bitti.
Bize geliyor.
Çok iyisiniz.
Oğlum bu kendini yem etmiş. Bak solda çıkıyorlar. Niye öyle bir şey yaparsın ki abi? Ama bak önden gidiyorlar lan. yirmi sekiz kişi var bu arada daha.
Bu arabanın canı az.
O da en az iki ya en az ama. Bilmiyorum.
Gözüküyor mu lan buradan?
Şu sağ kaç kişi ya?
Marked a location.
Hiç sıkmıyor da.
Onlar iki kişiydi ya en az.
Onlar orada yatıyor ya.
En az dedim de.
Bence de yatıyor onlar ya.
Ya bir kafa atarız şimdi de bir anda dört kişi çıkarsa beyler yani.
Evet evet o çok kötü olur ya.
Yani iki kesim vardır orada.
Bak gel gel. Dur.
Araba da kötü.
Oradan görüyorsun değil mi?
Çatıyı görüyorum. Aa gördüm birini bana bakıyor. H S'si var. Kulübenin önünde H S'si var.
Watch out!
Bu eğim iyiymiş.
Arabayı yakın ama sesini almaz.
<coughs>
Bir arabanın dibinde dursun direkt bassın alırsak.
Bana bakıyor. Ben nereden aldım?
Baygın oyna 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 oyna. Al aracı aracı al.
Oynuyor mu? Çok iyisin.
İki baygın. Beni de alsaydın lan. Oğlum bizi niye almadın?
Ha, bastınız.
Evin
Bakıyorum ben. Üç kişi muhtemelen bunlar.
Marked a location.
şurada bir yerde.
Baygın var, kaldırmasın lan önünde.
Kaldırdı. Kaldırdı.
Sağda açıldım.
Kulübenin sol tarafı var. Abi solum var direkt. Soluna geldi.
Nereden birini? Tam son biri.
Kulübe içi var. Kulübe içi var.
<clears throat> Çekmesin bak yan yana durun.
Bitti.
Öyle.
Nesin sen abi?
Oğlum ya. Balya daha onu vurursunuz bu arada.
Aynen bağladı bana bakıyor.
Hangi balya?
Şu.
Watch out!
Asu gel benimle.
Aa sağda baygın var, sağda baygın var. Sezer çek şunu Sezer
Nerede?
Watch out!
açıkta. Çek çek hızlı çek. Tamam.
Adamsın lan Asu. Asu o açıkta ya. Biz sola açarsak vururuz ona ya. Yapalım mı?
Solda da çok solda şurada smoke var
Evi, evin içinde de var.
Marked a location.
Sezer bak görüyor musun?
Yo yo orası çok arkada Asu, sen gel. Bak bak oradan o çocuğu çıkarmayın. O, o çocuğu oğlum.
Allah.
Bayıldım.
Tamam sıkıntı yok bende, sıkıntı yok. Başlamaz onlar, fight'talar.
Asu gördüğün sağ tarafta vuracağız vuracağız bekle.
Gördüm aynen evin içinde. Solumuzda smoke vardı.
Asu vuracağım onu.
Arabaya bindi.
Tamam sen de.
O baygınmış. Bu evi oynayabilirsiniz az bu arada.
Var ama biri bakıyor oradan.
Tamam bak.
Geliyoruz.
Nerede infom yok.
O M G var burada. Oğlum karşımız dolu.
Karşı.
Oğlum dur.
Gördüm. Bombaya girdim.
Dolu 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 dolu. Smoke'ta geri çık.
Smokluyorum, geri çıkın.
Smoke atıyorum.
Smoke'ta geri çık. Smoke'ta geri çık.
Canı az birini.
Sola açılıyor biri. Biri sola açılıyor.
Vereyim abi gel gel.
Tam onu patlatacağım.
Direkt evlere gidin. Direkt evlere gidin.
Fight'talar fight'talar. Sıkıntı yok. Sakin olun.
Hemen kaldırıyorum.
Az onu patlatalım. Bomba çektim.
Nasıl patlamıyor?
Musluğun var mı abi?
Boost'un mu? Boost'unu attım.
Hmm.
Patlamış olabilir. Oha. Tam patlayacak, asası patlayacak lan.
Bayıldı. Sol vuruyor kilimi çekti. Tamam.
Biri baygın.
Tamam. Baygına çok vurdum tam gelmiyor.
Bomba gitti biri.
Oo, tam safe'im safe'im alsana beni direkt.
Tut, smokluyorum.
Sağla açılın da. Sağla açılın galiba biraz daha.
Bana araç getirsenize bir tane ya.
Bomba attı.
Tam direkt arkaya çıkıyorum. Tam durun, acele etmeyin, çözeceğim bu şeyi. Dur dur dur.
Tamam ben boostlardan bir bomba bak. Kaos boostlarını fırla. Varsa.
Dost yok ki. Sadece sargım var.
Tam delşet alacağım, bekle.
Bir anda sağlı çıkabilir kanka arabada.
Aynen.
Orada çıkarsa Sezer. Bilmiyorum.
Sağda çıkarsa vururum.
Sol kabusta zaten.
Sol bende.
Alan bizde zaten her türlü. Win'i satmayalım.
Sen oradan bayılmaman lazım Sezer.
Ben hiç bayılmam ya ya. Sizleri aşamadıkları sürece bayılmam.
Araba önüme geldi. Bir şeyler yapıyor, anlamadım.
Onlar ufak bir alanda ya. Dur ben info alacağım. Bekle. Bekliyorlar. Ben size diyeceğim çıkınca. Sezer hızını aldı çıktı.
Alan bende. Alan dışılar. Alan dışılar.
Tamam,
Hızını aldı çıktı.
Çıkıyorsa.
alan kaldı mı orada arabada bir kişi daha?
Kaldı herhalde.
Sol tarafta bir kişi bırakmış olabilirler. Güvenmeyin.
Ben geri döndüm bu arada.
Kesin var.
Kesin var zaten de ben döneyim mi geri? Drop'un oraya gideyim.
O balyada arabada bir kişi kaldı
Dönme dönme dönme.
Marked a location.
mı onu diyorum.
Sezer'e baksanıza aşkım.
Bombalıyor beni, bombalıyor. Patladı.
Help!
Yapma be oğlum.
Kabus onu vurman lazım. Sezer'e vuralım.
Aa burada burada burada.
Marked a location.
Burada.
Ama vurursam üstüm vuracak.
Marked a location.
Solum var.
Burada yolda yolda yolun ortasında.
Marked a location.
Benim abi. Geri çıktı, geri çıktı.
Tam yedi.
Oradan dışı. Aa Sezer onunla. Aa ikisini de vurdun Sezer.
Abi sana smoke atayım.
Help!
Yapma.
Ya tamam.
Karşıya işte.
Burada.
Marked a location.
Tam burada.
<clears throat>
Tam balyanın şurada.
Marked a location.
Tamam tamam gidiyor.
Tamam ikisini de görüyor.
Marked a location.
Bir de şurada.
Helalsin be.
Helal lan sana.
Evet.
Nesin sen be?
Babu babu.
We're the best.
Dur ne ya.
Artı kaç verdi abi? otuz. otuz güzel.
Artı otuz aldık abi, süper. Killerimiz nasıl?
yüz elli iki. Sıra kaç olmuştur?
on beş kaç oldu? on, o, yirmi iki kill. Helal, elinize sağlık.